Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sunar.
Şimdi bu ayaklarımız niye böyle evrimleşecekmiş abi?
Ayaklarımızın yüz yıl sonra böyle işte insanların belirli uzuvlarının, belirli organlarının küçülüp büyüyeceği yönde bazı teoriler var ya işte.
Ama burada büyüme var ve kemikleşme var.
Ayaklarda büyüyecek, çirkinleşecek, daha fazla terleyecek. Ya bir nevi hobbit ayağına dönecek neredeyse yani bir hani şey.
Anladın da neden ama neden?
Ama geçmişten bugüne kadar da abi insan anatomisi sürekli değişerek ilerliyor ya.
Evrim yok diyorlar ya bir de işte. Evrim var, nasıl yok yani? Ama şöyle de bir şey var.
Bence evrimleşme işte az önce şeye paralel yani.
Tabii.
İşte ne bileyim kolumuz bir şey makine olacak. Zaten onların provaları yapılıyor şu anda yani.
Ya öyle de mesela bu ayağımız niye böyle oluyormuş?
Ya ben bak ya sallıyorum işte hani organik beslenmemek.
Daha mı fazla çıplak ayakla yürüyeceğiz yani?
Ondan sonra insanların artık daha az yürüme ihtiyacı duyması falan. Bir sürü etken geliyor.
Ha, anladım. Olabilir. Mantıklı.
Hmm, insan tembelleştikçe aslında daha mı?
Bayağı çirkinleşiyor yani. Bayağı çirkinleşiyormuşuz ve eti yok yani. Hep kemik var, farkında mısın?
Şimdi ayak fetişleri düşünsün hocam.
Evet. Son derece çirkin.
<laughs> Ne oldu, hoşuna mı gitti?
Son derece çirkin abi.
<laughs> Yanlış şey söyledim galiba kardeşim. <laughs>
Şey yazıyorlar şu siteyi ayağa katmayın kardeşim falan.
Ta, aynen ya. Instagram tayfa üzgün. <laughs> Benim de büyük favorimdir. Elon Musk. Vallahi kaldırmış bu.
Kaldırdılar mı seninkinde?
Evet abi bakar gelir gelmez baktım hemen Rıdvan paylaştığı anda kaldırmış şerefsiz.
Peki. Peki bir şey, peki bir şey söyleyeceğim. Size bilgi gelmiyor mu babaya öde ya?
Yok direkt al, kal.
Abi yok öyle şey olur mu abi? Şimdi herhangi bir dijital platform üye olduğunda da hemen geliyor abi. Çarpı iki yaptık, beş lira ekledik. İnsan buna da koymaz mı yani?
Der ki ya baba şu zamana kadar şu zamana kadar ödemezsen kaldırıyorum demez misin?
Senelerdir Twitter kullanıcısıyız yani.
Ya bu gitti, bu Twitter'ı bitirmeye oynuyor ya, belli ya.
Le
Direkt direkt ya, tabii.
LeBron James demiş ki ben demiş ödemeyeceğim, benim tikimi kaldır.
Gelişine.
Ee, kendi cebin, kendi cebinden vermiş, ona tiki şey Elon Musk vermiş.
Ya çiyan çiyan hareket.
Zafer abi kartal kartal koymuş. Ee, kartal kartal işareti koymuş. Efendim Zafer Algöz.
<laughs> Yani sürpriz var mı?
Ee, Hayko Cepkin güzel bir el hareketi yapmış Elon'a.
Bence yok. <laughs>
Ondan sonra onları gördüm ama yani önce bir bildirim gelir. Dersin ki şu tarihe kadar ödemezsen e, kaldırıyorum der.
Yok, hiçbir şey gelmedi.
E ben nasıl şey yapacağım baba?
Aynen.
Tamam ben devam etsin istiyorum. Para vereceğim. Nasıl yapacağız abi? Yok.
Ya bir de o kadar alışmışım ki hakikaten bakınca böyle çıplakmış gibi hissettim ya resmen mavi tik olmayınca.
Evet.
Bir garip, sonra herkesin zaten öyle aynı şekilde. Ama tabii zaten burada hani bir her ne kadar kar amacı gütmüyorum falan dese de tabii böyle hikayelerde olacağı belliydi zaten yani. iki iki daha dört. Okey'le rötarlı konular başladı. Ve okey rötarlı konumuz mu? İngiltere Kraliyet ailesinin yapay zeka tarafından üretilmiş fotoğrafları sosyal medyada viral oldu.
Yine fotoğrafları gerçek sananlar var.
Hmm.
Şey, sosyal medyada.
Devam et.
Abi zaten işte onlar da ayırt edilemiyor ki.
Devam et abi. Bu hiç olmamış abi.
Birazdan göreceğiz onu da.
Bu da hiç olmamış. Yani çok belli yani fake olduğu. Bu kıza yakışmış. Oğlana da yakışmış. Bu olmuş bunlar.
Bana oğlana daha çok yakışmış gibi geldi.
Evet. İkisine de yakışmış. Yani bunlar lüzumsuz beyhude çabalar yani.
Bence gene en iyisi o.
Evet. Kate Middleton böyle olabilir mi ya? Neyse. Tabii biraz abartmışlar yani.
Yani şu yapay zekayla aslında bir şeyler bir, şu uygulamayı indirsek biz de yapsak acaba ya? Hı?
Sizi mi?
Ha. Yapay zekayla vole, vole tayfa. Biraz böyle tasvir etsek.
Suretler geliyor işte. En son Suretler filmini bir daha izleyin.
Ama tabii yani şimdi bu arada bence bundan sonraki haberi de bu konuya dahil edebiliriz.
Ben de izleyeyim, epey oldu unutmuşum ya. Bir daha izleyeyim. Ba- dahil edelim hadi.
Ee, çünkü aynı tart benzer tartışma.
O şeyler rötar ya, rötar edelim biraz.
Aynen.
Biraz da rötara devam edelim yani.
O zaman evet bir adı zaten rötar. Uzatıyoruz bu sohbetimizi.
Uzatalım.
Yani şimdi şey dedik ya, insanlar ayırt edemiyor şu an.
Bunun da bir sonrası.
Zaten işte bu en büyük tartışma konusu abi. Şu anda yapay zeka ile üretilen herhangi bir şeyi gene yapay zeka sistemi bile kimin tarafından üretildiğine dair bir kanıya varamıyor yani. Bu en büyük zaten ikilem, dilema.
Ama adam itiraz etmiş. Demiş ki ya kardeşim ben bunu şeyde yaptım, bana vermeyin ödül demiş.
Ha bu arada ben şunu da söyleyeyim abi. Bu fotoğrafçı arkadaşı da şöyle kutluyorum. Yani dikkat çekmenin insan gibi yolu da var yani. Gidip Mona Lisa'nın ağzına yumurta patlatmaya <laughs> gerek yokmuş gibi bir durumda var yani.
Yani
Gerçekten müthiş bir müthiş bir gör, görsel.
Ya bir ödül kazanıyor. Ödül de beş bin dolar gibi bir şeymiş galiba. Yani çok şey e, değil ama ben sadece dikkat çekmek için yapmıştım.
Müthiş bir
İki gün sonra bu iş başımıza bela olacak diyor.
müthiş bir görsel.
Nitekim e, oraya doğru da koşar adım gidiyoruz.
Müthiş bir görsel.
Okey'le rötarlı konular sona erdi. Yapılan bir araştırmaya göre aşırı yalnızlığın vücuda etkisi aç kalmakla aynı.
Senin bu zayıflığın sebebi belli oldu.
Aç kalmak. Ya evet hocam bakın burada yani üzerime oyunlar oynanıyor. Rıdvan gruba bile yazmış yani. Irmak abi evlendirme çabaları diye. <laughs>
Ama yani Irmak yani böyle olmaz yani bu kadar. Yalnızlık da Allah'a mahsus artık. Sen de yani yani sen de zayıflaya zayıflaya bir hal oldun yani.
Abi yalnızlık ama çok güzel bir şey ya.
Yani zayıflaya zayıflaya bir hal oldun.
Ama belki aç kalmaktandır o.
Yazık ya bak sebebi de belliymiş yani. Yok öyle değil. Aşırı yalnızlık. Çok aşırı da yalnız değilsin de yani yalnızsın. Sen olmaz öyle. Genç kızlar eklesin.
Abi ben mesela şunu şey yapamıyorum mesela aç kaldığımda mı daha asabiyim, yalnız kaldığımda mı acaba? Bence kesin aç kaldığımda.
Abi yalnızlığın bazen çok güzel zamanları, çok güzel faydalı şeyleri, dönemleri oluyor ama bak ne diyor? Aşırı yalnızlık diyor. Sen de artık uzattın bence.
Aşırıya kaçtı mı?
Yani sen benim, bak, beni dinle, bir dostunu dinle.
Abi
Sen biraz artık aşırıya kaçtı.
ya zaten bence bu bölümü aslında şey çekseydik.
Yeter.
Ben şurada psikolog koltuğu gibi yatsaydım.
Ha.
<laughs>
Yeter yani yakışıklı adamsın. Şey adamsın. Ne derler, evim var, arabam var.
Abi ne biliyor musun? Yalnızlıkta öyle bir ince bir hassas çizgi var ki.
İngilizcem var falan. Almancam var, İngilizcem var.
Yani oranın biraz bokunu çıkardın mı bataklık gibi seni içine çekiyor. Çünkü bu defa o yalnızlıktan beslenmeye başlıyorsun.
Beraber yaşamayın abi. Abi beraber yaşamayın. Ayrı ayrı ayrı, ayrı şeylerde yaşayın.
Tembellik gibi yani.
E, evlerde yaşayın ama birisi olsun hayatında kardeşim.
Abi işte modern çağdaş e, arkadaşlıklarımız.
Kentli. Ne istediğini, ne istediğini bilen.
<laughs>
Yani ama olmaz ama.
Bakalım.
Yani hiç yok mu kardeşim şöyle bir otuz ile yirmi sekiz otuz beş yaş arası.
Sezon.
Ne istediğini bilen kentli.
Abi belki DiCaprio haklıdır.
İşi gücü, işi, ha,
Onları da tartışıyoruz. Bunlar da kafamı karıştırıyor şimdi. Rıdvan önümüze bu haberleri çıkarıyor. Benim kafam karıştı.
işi gücü olan yok mu ya?
Yani <laughs> yok yirmi beş üst limit diyen var. O alt limit diyen var yani.
Abi onlar seni bir süre sonra tatmin etmez yirmi beş altları. O yüzden bırakıyor zaten şeyde, Leo'da.
Leo mu? Şu Leo'ya ben D M'den bir yürüyeyim de onunla ben konuşalım bu işi.
Taktik alayım diyorsun.
<laughs> Tabii.
Ha.
İki yıl sonra isteyen ve parası olan herkes uzayda yemek yiyebilecek.
Evet. Mesela ben bunu çok isterim. Ben bunu isterim mesela. Param olur mu bilmiyorum da isterim.
Uzay dediği uzay uzay mı ama yoksa...
Abi böyle çıkıyorsun buradan seyrediyorsun işte dünyayı seyrederek. Manzaran dünya oluyor.
Bir tane o şu balon var ya, balonla seni yukarı çıkartıyorlar. Bir buçuk saat sürüyormuş. Tamam.
Mümkün değil bir buçuk saat sürmesi.
Abi ben Kapadokya'daki balonu tırsmaktan binemiyorum ya, buna mümkün değil ya.
Binersin binersin.
Ya uzay direkt şeye götürmüyormuş abi.
Ya
Sallıyorum. Seni elli kilometre yukarı götürüyormuş aynen.
Stratosfere.
yani yukarıdan uzaydan dünyaya
Yani
Burada yemek yiyorsun.
bakmak çok heyecanlandıran bir fikir ama hakikaten kıçım yemez.
ha bu katmanlardan birine götürüyor. Tam uzaya değil yani.
Aynen, muhtemelen öyledir zaten. Muhtemelen öyledir.
Ben isterim ya.
Ee, yo ben de görmek çok isterim.
Ben vallahi isterim böyle bir şey.
Yani deneyim gibi deneyim gerçekten.
Böyle bir deneyim isterim. Ben hatta hani ne manzaralı desen işte dünya manzaralı restoran falan çok güzel trip.
Dünya manzaralı.
Güzel trip hacı. Ben sana söyleyeyim yani.
Evet, yarın öbür gün. Ya benim terasta oturalım, boş ver dışarıyı ya. Gel dünya manzaralı otururuz falan diyeceğiz acaba.
Evet. Güzel iş vallahi.
<laughs> Evet, güzel.
Ama tabii bu sonradan ev oldu olur.
Güzel fikir.
Yani böyle evde olur. Yani benim ev yukarıda falan diye.
E, tabii tabii aynen işte. Bir noktada belki de oraya gidecek uzay istasyonları, onlar bunlar.
Tabii canım mecbur, mecbur ev olacak. Yani. Onlar yazlık falan olacak. Ciddi söylüyorum. Nereye işte yazlığa nereye? Şeye ya.
Uzay.
Uzay istasyona. Uzay.
Küçük ayı, küçük ayının giriş sipariş veriyoruz.
Abi sizin yazlık nerede? Bodrum.
Küçük ayının
Abi sizin yazlık neredeydi ya? Nice'te miydi falan? Yok ya şeyde.
küçük ayının girişi hemen sağda. <laughs>
Ha filan öyle. <laughs> Ay, aynen öyle, aynen öyle.
Gelirken sağda, giderken solda. Ayının kıçında. <laughs> Evet, böylelikle kapadık o zaman.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Tatava'yı da bu hafta kapatıyoruz. EasyCep'le birlikte yine sizlerle birlikteydik. Önümüzdeki hafta yeniden burada VOLE ekranlarında olacağız. Hoşçakalın.
Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sundu.